Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bir video öncesinde çok yaprak aldım. Ama beceremediğim için de tek elle aldım. Böyle tek elle aldım diye de arkadaşlar şuraya düştü ama bakın burada da böyle hafif yarı cana gelmiş olanları buraya koymuştum. Bakın çürüyenler çürümüş. Çürümeyenleri de bu şekilde dizmiştim. Büyüyecekler İnşallah. Şu niye çürümüş? Çürümüş. Şimdi özel tür yapraklarını artık ayrı mı koyuyorum? Evet, ayrı koyuyorum arkadaşlar. Ama hiç daha klasik türlerden yaprak yakında almadım. Klasik türlerden zaten ne var? Grapto var, bronze var. Ondan sonra baldiler var. Onlardan yaprak almadım. Zaten baldim yok denecek kadar az. Yani anaç yok ki yaprak alayım. Ondan almadım. Şu şeyi de getirmemiştim. Bir böyle kap getirmedim. Şu çiçeğin üstüne koymuştum. Hem oradan alayım hem alınacak olan birkaç tane daha bitki var. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki Fatma Hanım bu kadar işte bitkileri hırpalamaya değer mi arkadaşlar? Başka çaresi yok. Böyle üreteceğiz. Ya bir rozetiniz olacak ya birçok rozetiniz olacak. Çünkü zaman da lazım. Sadece böyle işte aldım. Yıl lazım. Bunların bebek olması için bir ay lazım. Bir rozetin arkadaşlar şu hale gelmesi için bir yıl lazım. İkinci yılda artık satışa başlayacağım ürünler olabilir. Üretim o kadar da basit bir şey değil ama anaçlarında şöyle bir huyu var arkadaşlar. Bir bitkiyi anaç yaptığınız zaman mesela bunu anaç, bakın ben bunu almıştım yapraklarını. Ne kadar güzel büyümüş. Yani aldığınız zaman yapraklarını çok daha güzel kendisini büyütmeye başlıyor. Bu çok ciddi bir avantaj sukulentlerde. Çünkü mutlaka anaçınız olsun arkadaşlar. Mutlaka kendi anaçınız. Şurada bakın çok güzel bir bitki var.
Altta kalmış ama harika bir bitki bu. Simsiyah oluyor normalde. İşte öyle bir şey. Bunları aldım. Bakın şu kısımlardan görebildiğim kadar arkadaşlar, alt yapraklardan böyle topraktan kalkınca bitki bir hızlanıyor yapraklarını aldığında. Yani bunları da ne zaman alırım diye böyle düşünürken, beklerken almış oldum. Şu biraz bir kuru yaprak. Kuru olduğu için de arkadaşlar bunu şöyle şuranın direkt kendi altına koyacağım ve toprağa burnu değsin. Bakın Safiye Hanım bana bunları ilk gönderdiği zaman ben şunları, bu ölmüştü, bunları burada bırakmıştım. Bakın bir yıl oldu neredeyse. Bir yılda işte sadece şu büyüdü. Büyümüyor arkadaşlar öyle. Ha deyince sukulentler, bakın bu seralardan gelen sukulentler, ben hep söylüyordum bunu. Yani bunlar bir nimet. Öyle ha deyince tıkır tıkır büyüyen sukulentler değil yani, güzel bulduğunuzu alın diye söylüyordum. Şimdi de bu özel türler. Özel türlere eğer geçiş yapmak istiyorsak arkadaşlar mutlaka bakın şundan çok aldım. Ama bu yavru da büyütüyor. Siyon yapraktan büyüyor mu onu bana yazarsanız çok sevinirim. Siyon nasıl büyüyor? Yani çok bir bilgim yok. Sadece yavru vererek büyütüyor diye biliyorum kendisini. Yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şu da yine bana gelmiş olan özel türlerden bir tanesiydi. İsmini çok bilmiyorum ama özel türdü arkadaşlar. Bu özel tür saksım benim. Altında şöyle bakın bitkiler var. Ve o bitkilerin renk alması için kesinlikle benim bunları almam lazım. Şunlar da, şu da yine özel tür. Bunları ben seradan almıştım. Aslında çok güzel pembeleşen bir tür.
Şimdi yaprak alınacak olarak arkadaşlar şunları Safiye Hanım'ın bana gönderdiklerinin ilk hasılatlar böyle. Şurada trompet de var. Burada bir trompet de var. Bakın şu altında da yine yavrusu var. Onun büyümesi için onu almam lazım. Yani hem bebekten üretim olsun istiyorsanız hem de yapraktan üretim olsun istiyorsanız bu şekilde yapmaktan başka çaremiz yok. Arkadaşlar şundan ben aldım. Bunun yaprağından aldım. Ama inşallah yapraktan ürüyordur. Çoğalıyordur. Çok güzel bir bitki. Harika bir bitki. Şöyle çok da küçültmek istemiyorum ama orantısız kopartmışım. Bakacağız arkadaşlar hangisi olacak, hangisi olmayacak. Bunların hepsini deney yanıl yöntemiyle maalesef öğrenmiş oluyoruz işte. Şunu normal grapto olarak düşünüyorum. Olabilir. Oraya koymuş olabilirim. Oraya koyduğum için de büyümeye devam etmiş olabilir. Yaprak düşmüş olabilir. Onu bilemiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane Fred'im var. Şurada bir süper boom'um var. Şu özel bir tür. İsmini bilmiyorum. Ama özel bir tür arkadaşlar. Şurada ölü bir yaprağım var. Bakın. Şurada o ölmeyen ama olmayan da bir bitkim var. Şurada bir yaprak var. Çok yaprak böyle bitkilerin altına koymak istemiyorum. Bakın şuraya siyonu koydum köklensin diye. Ve şunu koydum. Siyon da köklendi mi? Hemen köklenmez arkadaşlar. Hemen nerede köklenecek ama kuru toprağın üstüne şöyle nemli toprağın üstüne şöyle koydum. Şimdi şunları beklemeye alacağım. Bir 15-20 gün beklesin bakalım hangisi ne olacak. Ondan sonra inşallah Artık bir yeni işte şöyle bir saksı yapmam gerekebilir. Evin içerisindeki bu saksıları arkadaşlar böyle olarak değerlendireceğim. Çünkü evin içerisinde çiçek bakamıyorum. Çok zor oluyor bana. Öyle değerlendireceğim inşallah. Bakın şundan, şu bitkiden var ya. Şu bitki çok güzel bir bitki. Şurada bir bebeğim var. Bir de bakın şuralar. Şuralar bebek yaprak yatırmışım. Büyümüş. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar yapraklarımla size hoşça kal diyeyim. Hoşça kalın.